Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri. Bugün sizlere arkadaşlar New Grove Street Vehicles modunu göstereceğim. Yani e, kısacası New Grove Street modunu göstereceğim. Ee, böyle Grove Street'in oraya böyle araçlar falan oluyor, silahlar oluyor. Her neyse, direkt moda geçmek istiyorum. Exe'ye çift tıklıyoruz. Bu arada saat şu an sıfır bir yirmi beş. Ee, düğünden yeni geldim. Ablamın düğününden. Ee, modlar bu aralar, yarın okula gitmeyeceğim ama yarın full dışarıda olacağım mecburen. Birkaç işim var. Install diyoruz. Ve ardından şu tikleri kaldırarak finish diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyuna girdik. Hemen Rocketman yazarak sizi bölgemize götüreyim. Normalde biliyorsunuz burası şey işte, anladınız siz. Burada bir köprü var ve bu binanın arasında herhalde normalde orada yol yok, öyle hatırlıyorum. Şu bisikletli kardeşimizden bir bisikletini ödünç çalalım. Ödünç çaldım. Buraya giriyoruz ve aa, bakın burada Rocketman, Rocketman dedi yazdığımızda gelen şey. Ve burada silahlarımız var. Normalde şu an ekrana resim gelmiş olması lazım. Burada işte tank falan olması lazım. Armorlu araçlar olması lazım. Şu an bende neden yok bilmiyorum. Her neyse, elimize boşa alalım. Girdiğiniz gibi roketimiz oluyor, görüyorsunuz. Demin bize M dört geldi değil mi? Bakın şimdi M dört görüyoruz, sonsuz. Deagle var mı? Bizde. Deagle yok. Tab yapıyoruz. Bakın. Deagle geldi. Tab yapıyoruz. Paraşütümüz geliyor. Bakın. Roketimiz. Nerede bu roket? S M G. Şu an neden ölmüyorum bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sanırım bu bölgede ölmüyorum. Ardından, e, pompalımız. Onu en sona. Sniper'ımız. Niye böyle oldu şu an sniper bilmiyorum. Ve minigun'ımız. Minigun asıl en güzel olay zaten buranın.
Tarayın böyle her tarafı. Alalım biz bisikletimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada normalde armorlu araç falan olması lazım. Bu armorlu araç niye yok bilmiyorum. Kardeş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, burada normalde armorlu araç falan olması gerekiyor. Bakın şurada da bir tane roket var ki biz bu roketi bıraktık. Şöyle yeniden girip başlayalım. Belki verir. Evden çıkıyoruz. Rocketman. Hop. Rocketman yazıyoruz. Şurada bir tane uçağımız var. Orada uçak da olması gerekiyordu şu çatıda bir yerde. Şu şuradaki çatıda. Gördüğümüz gibi silahlar falan var burada. Fakat zırhlı araçlar yok. Şurada da bir tane Hydra olması lazımdı. Fotoğraflarını zaten koymuşumdur baştaki dediğim yerde. Her neyse arkadaşlar, bu modumuz da bu kadardı. Buraya gelip silahlarınızı alabilirsiniz. İstediğiniz zaman spawn oluyordur. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mod videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.